Herkese merhaba, ben Yasemin Begüm Topkarcı. Yurt dışında staj hayalini gerçekleştirmek için buradayım. TIPKOM Koçluk ailesinde sizlere kariyer mentörlüğü ve aynı zamanda da komite ve klinik dönemde koçluğu da yapmaktayım. Peki ben kimim? Gazi Tıp Fakültesi dönem 5 öğrencisiyim. Not ortalamam 3.75. Şu anda 2 tane yayınlanmış aktif çalışmam var. Uluslararası kongrelerde yapmış olduğum sözlü ve poster bildirileri var. Ve yine aynı şekilde de yurt dışında 3 farklı ülkede 4 tane staj yapmış bulunmaktayım. Bunlardan bir tanesi Amerika'da Stanford Üniversitesi'nde, diğer ikisi Almanya'da, bir tanesi de İsviçre'de olmuştu. Sizlere kariyer koçluğu verirken yaptığınız en önemli şey CV'nizi oluşturmak ve sonrasında uygun olan hastanelerle nasıl iletişime geçebileceğinizi anlatmak ve bu süreçte buna devam ederken de CV'nizi geliştirmenize yardım sağlıyoruz. Ve bu yüzden de ne diyoruz? TIPKOM Koçluk ile başarı bir adım uzağında.